Evet, uçak geliyor. Ay, <laughs> telefonum gitti. Uçağın kanadı düşüyor. DEMİR şimdi köprü oldu. Ay DEMİR, köprü oldum. Bacaklarının arasından geçti uçak. Getir geri geri getir bakalım. Sıkıştı oraya, git kurtar DEMİR. Demirciğim.
Efendim.
Sana ne aldık biz, bakar mısın?
Uçak.
Savaş helikopteri. Ay, savaş uçağı aldık sana. Hem de uzaktan kumandalı. Arkadaşlar merhaba bu arada. Merhaba dedim mi?
Baba.
Arkadaşlar biz Demir'e savaş uçağı aldık.
Anne.
Şimdi onu açalım mı?
Ben.
Ben yardım edeyim mi? Açabiliyor musun? Açabilecek misin? DEMİR çok istiyordu uçak. Uçuyor mu acaba DEMİR? Uçmuyor mu?
Uçak.
Yürüyor mu? Aa, baban, evet babası söylemiş, yürüyormuş, uçmuyormuş. Dur yavaş yavaş, dur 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 yavaş yavaş anneciğim. Bakalım. Gel, burada da başka parçaları da var bak burada. Bak şunları da alalım. Evet. Gel bakalım, şarjlı, hem şarjlı çalışıyormuş hem pille çalışıyormuş. Gel getir bakalım, takalım anneciğim, bana çevir bakalım.
Anne iki gibi bayı.
İki tane köpek balığı mı var? Ah, bunlar uçağın kanatları. Bakalım buraya takılacak değil mi? Ah, tamam.
Ne bu?
Onu da sen tak aşkım. Böyle.
Ben.
Çevirmen lazım böyle. Böyle çevireceksin aşkım.
Ben.
Tamam, sen tak hadi bakalım. Evet, oraya sok onu. Aferin sana. Olmuyor mu? Ben yapayım mı? Evet. Aha. Arkadaşlar bakar mısınız savaş uçağımıza?
Anne. Come come on.
Çok güzel değil mi? Hadi ben bunları kaldırayım. Ay gitti. Ay DEMİR gidiyor. Ay, ay gitti.
Büyük uçak.
DEMİR. DEMİR. Ay ne kadar güzelmiş. DEMİR bu uçmuyor mu?
Evet. Büyük uçak.
Ya.
Büyük uçak.
Yürüyor. Halıda da yürüyor ama bak. Bak bak bak. Aa, ay. <laughs> Ay gitti. Masa. Ay. Ay nereye gitti? DEMİR çevir çevir, sana doğru çevir. Bak bak, sana doğru çevir bakalım şimdi. Gelsin bakalım sana doğru. Ay. <laughs> DEMİR ayağını ezecek uçak. Hadi sür bakalım. Arkadaşlar DEMİR çok mutlu oldu bu uçağı aldığımız için. Bakın. Ay bak ya, sıkıştı oraya DEMİR, git kurtar. Uçağın sıkıştı oraya aşkım. Anteninden çekme. Bak buradan çek. Böyle çek. Anteninden çekme, tamam mı? Kopar anteni. Sonra daha yürütemezsin.
Evet.
Evet, hadi sür bakalım şimdi uçağını. Bu uçak niye yerde gidiyormuş arkadaşlar, uçmuyormuş. Keşke uçsaymış, çok güzel değil mi savaş uçağımız? Ah gitti. DEMİR gitti. Ay geldi, senin ayağını ezecek şimdi DEMİR. Çevir bakalım. Çevir bana, yüzünü çevirebiliyor musun? Kornası falan bir şey var mı? Müziği falan var mı DEMİR? Yok mu? Bakabilir miyim ben kumandasına? Ay kumandası da çok güzelmiş ya. Bakar mısınız?
Anne şu.
Direksiyon şeklinde. Bu ileriye gidiyor, bu geri mi gidiyor?
Evet.
Bunlar ne peki DEMİR? Şunlar ne?
Ya.
Şunlar ne? Ha, bu dönme şeyleriymiş. Hop hop. Ay çok zevkli. Evet, bir uçak uzaktan kumandalı araba uçağımızı, uzaktan kumandalı uçağımızı da oynuyoruz. Çok eğlenceli. DEMİR senin gitmenine gerek yok ki aşkım, o zar kendisi. Sen niye yanında gidiyorsun bir de? Bak ya, DEMİR de yanında gitmeye çalışıyor.
Üdü.
Evet, sür bakalım şimdi. Wow! <laughs> DEMİR, halının bu tarafını toplasak öyle sürsen daha hızlı olur mu?
Evet.
Bu tarafa topla bakalım halıyı. Bu tarafa topla bakalım. Evet, bu tarafa doğru çek bakalım halıyı. Getir bakalım, getir getir. Hop. Evet arkadaşlar, halıyı topladık bakalım. Uçak daha hızlı gitsin diye. Vay, uçtu resmen DEMİR. Masanın <laughs> altına girdi. Nereye gitti DEMİR? Kurtar.
Bana.
Hadi oraya koy, oraya koy, sandalyenin oradan gelsin. Evet, uçak geliyor. Ay, <laughs> telefonum gitti. Uçağın kanadı düşürdü. Dur, uçağın kanadını takalım, bekle. Aman Allah'ım. Uçak çok güzelmiş ya DEMİR.
Üdü diyor.
Çok hızlı gitmiyor mu bu uçak DEMİR? Hadi bir daha sür bakalım. Wow, bu jet gibi gidiyor.
Jet.
Jet, evet jet gibi gidiyor bak. <laughs> DEMİR geri geri getiriyor. Ay DEMİR, kanadı yine çıktı. Takamadım herhalde ben kanadını. Kanadını takar mısın? Bak ya, ama kanadını takalım yoksa gitmez ki. Getir bakalım. Bana ver bakalım anneciğim. Rüzgarlıkları bunlar, tamam mı? Rüzgarlık. Ay takamadım DEMİR. Bana yardım et. Oy. Tamam, oldu şimdi. Hadi bakalım.
Uzak uzak.
Uzağa mı koyacaksın?
Bana.
Hadi koy bakalım, oradan gelsin. Ben bekliyorum buradan, tamam mı? Ben bekliyorum. Wow.
Çarpmasına izin vermedim bu sefer DEMİR. Bu sefer çarpmasına izin vermedim telefonuma. Şimdi oradan gelsin bakalım DEMİR. Bir daha mı gelecek oradan? <laughs> DEMİR sürekli alıp götürüyor, oradan gönderiyor. Gönder bakalım DEMİR. Hazırız. Gelsin bakalım. Hoppa! Bravo sana. <laughs> Ne aferin sana. Bir daha mı götürüyorsun? Ama başka bir şey dönsün. Yani sürekli oradan mı göndereceksin bize? Ah, çarptı DEMİR, gelmedi ya.
Bir daha.
Bir daha mı yapacaksın? Hadi bir daha yap bakalım. Evet, bekliyoruz bakalım. DEMİR gönderecek uçağı. Aa, yine çarptı DEMİR ya. Sanırım yamuk koyuyorsun DEMİR. Sanırım bence yamuk o. Aa, geliyor. Evet, geldi geldi geldi. Oo, inanmıyorum. Ünitenin altına girdi. Rüzgarlıkları kırıldı DEMİR. Rüzgarlığı çıktı. Hadi çıkar bakalım, getir bakalım, bir şey olmuş mu? Bir şey olmuş mu? Getir bakalım şuraya.
Yok.
Ha, kırılmamış mı? İyi, çok şükür kırılmamış. Neyse, rüzgarlığı takıyoruz zaten. Bu rüzgarlıklar niye çıkıyor anlamıyorum ben.
Bir daha.
Bir daha mı göndereceksin?
Bak burada.
Evet. Hadi bir daha sür bakalım. Vav, geldi geldi geldi. Aa, tam önüme geldi. Ay, gitti Demir'in yanına. DEMİR çok zevkliymiş bu uçağın, biliyor musun aşkım? Sen kendine çek. Çek bakalım kendine. Ay. Aa, DEMİR ne yaptın? Uçak gitti. Uçağı hurdaya çıkardın DEMİR. Ay. Ay. Ay, ne oldu? Uçak parçaları ayrıldı yine ya. Bu niye çıkıyor sürekli anlamadım ya. Takıyoruz takıyoruz çıkıyor sürekli. Sağlam takamıyoruz herhalde. Bakalım DEMİR. Evet, geliyor geliyor. Ay, bacağıma çarptı ya. Uçak ne yaptın sen ya? Bacağıma çarptı.
Anne ben geldim.
Sen mi gönderdin DEMİR? DEMİR sen niye uçağı benim bacağıma çarptın ya? Hadi bakalım burada sür bakalım şimdi, bir yürüt bakalım buradan. Ay DEMİR köprü oldu. <laughs> DEMİR şimdi köprü oldu. Ay DEMİR köprü oldun, bacaklarının arasından geçti uçak. Getir geri geri getir bakalım. Sıkıştı oraya, git kurtar DEMİR. Kurtar. Çıktı mı?
Hayır.
Tamam getir bakalım.
Ay ay çarptı DEMİR, çok kötü çarptı.
Ben kazandım.
Sen kazandın. DEMİR bir daha bacağını aç bakalım, bir daha yapalım. Geç. Ay <laughs> ne oldu DEMİR? Bacağından geçti döndü. <laughs> Ne yapıyorsun şaşkın?
Popo pıt pıt.
Evet bas bakalım şimdi. Ay gitti. <laughs> Arkadaşlar biz uçağımızda oynamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.